ETV Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, TİP Milletvekili Ahmet Şık'ın kürsü konuşmaları sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkan gerginliğe ilişkin açıklamalarda bulundu. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, TİP Milletvekili Ahmet Şık'ın kürsü konuşmaları sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkan gerginliğe ilişkin açıklamalarda bulundu. Milletvekili Ahmet Şık'ın AK Parti kanadına dönerek ifade etmiş olduğu sözleri kınayan Elitaş şunları söyledi.
Parlamentoda bugün olağanüstü toplantıya çağrıldı. Dün çok güzellik yaşandı parlamentoda. Hep birlikte oy birliğiyle Sayın Abbas'ın parlamentoda konuşması kabul edildi ve bazı konuşmaları ayakta alkışlandı. Ama bugün olağanüstü toplantıda maalesef bir milletvekilinin AK Partili sıralara dönerek siz ahlaksızsınız, siz katilsiniz, siz hırsızsınız diye ifade etmesi parlamentoda terör estirdi. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Gazze'lilerle ilgili, Filistinlilerle ilgili yek vücut olmuş bir ortamda bir milletvekilinin, Türkiye İşçi Partili bir milletvekilinin AK Parti sıralarındaki milletvekillerine ahlaksızca ifade kullanmasını eski bir milletvekili olarak, AK Parti Genel Başkan Vekili olarak kabul etmek mümkün değildir. Muhakkak o milletvekili arkadaşlarımız bu kişiyle ilgili dava açacaklar. Çünkü bir grubu ahlaksız diye net bir şekilde, hırsız diye net bir şekilde iftirada bulunmuştur. Bu ahlaksızlığı yapanlar 22 yıldır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni idare eden, vatandaştan büyük bir ibrasını almış Cumhurbaşkanı'nın ve arkadaşlarını bu şekilde itham etmek hiç kimsenin haddi değildir. Yargı önünde muhakkak o arkadaşlarımız ondan hesap soracaklardır.
Medikal Palas'ta Sağlık Sohbetleri programına konuk olan çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Melahat Yeni, yaz aylarında yaşanabilecek hastalıklar ve tedavi yöntemleriyle ilgili bilgi verdi.
Her perşembe saat 13.30'da ETV Kayseri ekranlarında yayınlanan Medikal Plus ile Sağlık Sohbetleri programına konuk olan çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Melahat Yeni, yaz aylarında yaşanabilecek hastalıklar ve tedavi yöntemleri ile ilgili bilgiler verdi.
Semptoma yönelik, şikayete yönelik tedaviler uygulamamız lazım. Genellikle ishal vakalarında bizim ilk söylediğimiz ailelere hidrasyonu güzel tutmak. Ama burada da bir handikap var. Takdir edersiniz ki çocuğun midesi bulanıyor. Hani nasıl su içireceksiniz? Zaten çocuğun sıkıntısı bir şeyi tolere edememek, bünyeye alamamak, yutamamak.
Öyle durumlarda da hani safi su içirmektense sıvı alımını arttırın diyoruz. Yani bu sadece su olmak zorunda değil. Mesela yoğurt çok güzel bir probiyotik, doğal probiyotik, fermente edilmiş sütten oluşuyor. Hani yoğurdu atıyorum ayran olarak tüketebilir çocuk. Hem sıvı var içinde hem probiyotik olarak yoğurdu sunuyorsunuz. Bu şekilde tüketebilir. İşte evde yapılmış meyve suları olabilir. Hani şeker oranı çok yüksek olmayacak şekilde ki şeker de çünkü bağırsak hareketini arttıran bir şey. Çok şekerli gıdalar istemeyiz ishal vakalarında.
Evet.
Sıvıyı bu şekilde tatlandırıp çocuğun çıkartmayacağı bir forma getirip bu şekilde destekleyebilirsiniz diyoruz. Probiyotik desteği çok önemli. İshalde bağırsağın epitelizasyonu sonuçta bakteri ya da virüs tarafından, mikroorganizma tarafından bozuluyor. Bunu toparlamak için yararlı mikroorganizmalar sunmak gerekiyor ki orayı onlarla savaşıp alanı hakimiyeti ele geçirebilsinler. O yüzden probiyotik desteğini kesinlikle öneriyoruz. Hani hekimin önerdiği, hekimin tavsiye ettiği her neyse o probiyotik kullanabilir aileler ishal döneminde.
Evet.
Keza yine çinko kullanımı bizim için önemli. Hem iştahı pozitif anlamda destekler, oradan bir kazanç sağlar aile. Hem de çinko yine epitel tamirinde, onarımında çok yararlı bir eser element. Ağız yaraları, el yaralarında olduğu gibi yine bağırsaktaki yıkımlarda da iyileşme sürecini oldukça hızlandırıyor. O yüzden bu ikiliyi ishal olduğu zaman mutlaka kullansın istiyoruz. Eğer kakada mikrobik bir durum varsa bunu tahlil etmeden bilmek tabii ki mümkün değil.
Evet.
O durumda tedaviye antibiyotik eklenip eklenmeyeceğine dediğim gibi hekim karar verir. Ama bu ikisini mutlaka viral de olsa, bakteriyel de olsa kullansınlar istiyoruz. Güneş çarpmasında da idrar yolunda da ne kadar hep aynı yere çıkıyoruz. Hidrasyon yine çok önemli.
Evet.
Böbrek ne kadar süzerse o kadar mevcut enfeksiyonu uzaklaştırır vücuttan.
Evet.
O yüzden sıvı alımı çok önemli. Genital bölge hijyeni özellikle kız çocuklarında çok önemli idrar yolu enfeksiyonlarında. İlaç dışı fonksiyonel tıp dediğimiz hani bu daha bitkisel ilaçlarla tedavi yöntemlerinde de çok trend.
Evet.
Cranberries dediğimiz turna yemişi diye bir ürün var. Bu kuşburnu gillerden diyebiliriz. İdrar yolu enfeksiyonlarında çok etkili. Hani bunun safi kendini bulabilirler mi bilmiyorum ama kendi olur, kurutulmuş olur. İdrar yolu enfeksiyonlarında antiseptik görevi görüyor. Yani bütün üriner sistemi, boşaltım sistemini temizleyebiliyor. Tek başına değil ama en azından yardımcı.
Evet. Kayseri'nin de aralarında bulunduğu toplamda 36 ilde bölücü terör örgütüne yönelik Gürz 8 operasyonları düzenlendi. Operasyonlarda 222 şüpheli yakalandı. Türkiye'nin güvenliği adına yürütülen operasyonlar yurt genelinde devam ediyor. Bu kapsamda Kayseri'nin de aralarında bulunduğu toplam 36 ilde bölücü terör örgütüne yönelik Gürz 8 operasyonları gerçekleştirildi. Düzenlenen operasyonlarda bölücü terör örgütü içerisinde faaliyet yürüttüğü tespit edilen 222 şüpheli yakalandı. Operasyonlar sonucunda ruhsatsız tabancalar, ruhsatsız av tüfekleri, çok miktarda döviz ve Türk lirasıyla çok sayıda dijital materyal ve örgütsel döküman ele geçirildi.
Ayrıca operasyonlarda yakalanan şüphelilerin silahlı terör örgütüne üye olmak, örgütün kırsal kadrolarına katılacakları yönünde haklarında bilgiler bulunduğu, bölücü terör örgütü içerisinde geçmiş tarihlerde faaliyet yürüttükleri, sosyal medya hesapları üzerinden terör örgütü propagandası yaptıkları, terörizme finansman sağladıkları, terör örgütü adına işbirlikçilik ve kurye faaliyetlerinde bulundukları, bölücü terör örgütünün Avrupa yapılanması içerisinde faaliyet gösterdikleri, haklarında kesinleşmiş hapis cezası ve aranma kaydı bulunduğu tespit edildi. Operasyonlara dair sosyal medya hesabından çeşitli açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle milletimizin huzuru, birlik ve beraberliği için son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz ifadelerini kullandı. 17 Ağustos depreminin 25. yıl dönümünde İnşaat Mühendisleri Odası Ankara Şubesi Kayseri Temsilciliği bir dizi etkinlik düzenledi.
17 Ağustos 1999 Marmara depreminin üzerinden tam 25 yıl geçti. Merkez üssü Kocaeli'nin Gölcük ilçesi olan deprem Sakarya, Yalova ve İstanbul'da büyük yıkıma yol açtı. Resmi rakamlara göre Marmara depreminde 17.840 kişi hayatını kaybetti. 43.953 kişi de yaralandı. Yaklaşık 200.000 kişinin evsiz kaldığı 66.441 konut ve 10.901 iş yerinin yıkıldığı depremden 16 milyona yakın kişi değişik düzeylerde etkilendi. Bu kapsamda ülke genelinde yaşanan depremi anmak adına bir dizi etkinlikler gerçekleştirildi. Bu etkinliklerden birisi de İnşaat Mühendisleri Odası Ankara Şubesi Kayseri Temsilciliği tarafından 17-18 Ağustos günlerinde Kayseri Meydan ve Millet Bahçesi'nde sergi ve VR izletisi düzenlendi. Etkinlik sayesinde depremin yıkıcılığını gösterecek olan Hatay'da depremin 18. ayında VR video çekimiyle vatandaşların bunu deneyimlemesi amaçlanıyor. Sergiler boyunca VR gözlüklerle deprem sonrası Hatay'ın 18. ayı videosu izlenebilecek. Ayrıca sergi boyunca deprem konusunda vatandaşlar bilgilendirilerek İnşaat Mühendisleri Odası tarafından hazırlanan Deprem Değil, Bina Öldürür adlı broşür dağıtımı yapılacak.
SOKÜM Kayseri İl Tespit Kurulu, Kayseri yöresine ait somut olmayan kültürel miras unsurlarının tespiti çalışmaları için toplandı. SOKÜM Kayseri İl Tespit Kurulu, Kayseri yöresine ait somut olmayan kültürel miras unsurlarının tespiti çalışmaları için İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nde İl Müdürü Şükrü Dursun Başkanlığı'nda toplandı. Toplantının açılış konuşmasını yapan İl Kültür ve Turizm Müdürü Şükrü Dursun, unutulmuş ve unutulmaya yüz tutmuş kültürel değerlerin herhangi bir değişime uğramadan gelecek nesillere aktarılmasının önemli olduğunu kaydetti. Bu kapsamda toplanan SOKÜM Kayseri İl Tespit Kurulu tarafından somut olmayan kültürel mirasların gün yüzüne çıkartılması, değişime uğramadan korunmasının sağlanması ve kültürel mirasın yaşaması için gelecek nesillere aktarılması çalışmaları yapılıyor. Düzenlenen bu toplantıda geleneksel Kayseri kıyafetleri, Kayseri mutfağı, halk oyunları gibi kültürel mirasın tespitine yönelik yapılan çalışmalar değerlendirildi ve fikir alışverişinde bulunuldu. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Mesleki Eğitim ve Kültür AŞ tarafından kamu personeli seçme sınavı adaylarına yönelik kurs hizmeti öğrenciler tarafından büyük bir memnuniyetle karşılanıyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi toplumun her kesiminden vatandaşları memnun etmeyi sürdürüyor. Bu kapsamda KAYMEK tarafından sunulan KPSS kurs hizmeti alan öğrenciler Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ile Büyükşehir Belediyesi'ne söz konusu kurs hizmeti nedeniyle teşekkür ettiler.
KPSS ön lisans mezunuyum. KPSS için KAYMEK kurslarına gelmekteyim. Şu an gayet güzel ilerliyor. Bu çalışmalar için Memduh Başkan'a ve öğretmenlerimize teşekkür ederim.
KPSS Ortaöğretim kursuna geliyorum. Buradan çok memnunum. Hocalarımız bizle çok güzel ilgileniyor. Kurslarımızın devamını diliyorum.
Ben Medine, KPSS Ortaöğretim için kursa başvurdum. Arkadaşım tavsiye etti burayı, ücretsiz olduğunu söyledi. Geldim, hocalardan çok memnunum. Çok güzel ilgileniyorlar. Dersimize girsinler girmesinler fark etmez. Hocalarımız hep neşeli. Her zaman bizi dinliyorlar. Herkese tavsiye ederim.
MelikgaziBelediyesi Selçuklu Mahallesi'nde bulunan 3 cadde ve 2 sokakta asfalt çalışması düzenledi. Yeni asfalt düzenlemeleri hem sürücüler hem de yayalar için konfor sağlarken aynı zamanda ilçenin estetiğine de katkıda bulunacak.
İlçede bulunan yolların kalitesini artırmak için gereken yatırımları yaptıklarını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Melikgazi'mizin genelinde devam ettiğimiz asfalt çalışmalarına bir yenisini daha ekledik. Yolların kalitesini arttırılması vatandaşlarımıza konforlu sürüş deneyimi sunmakla birlikte trafik güvenliğini de beraberinde getiriyor. Bu kapsamda Selçuklu mahallemizde bulunan Mehmet Baldöktü Caddesi, Bölükbaşı Caddesi, Ahmet Ayşe İnci Caddesi, Melek Hatun Sokak ve Mihmandar Sokak güzergahlarında sürdürmekte olduğumuz asfalt çalışmalarını tamamlayarak bu bölgeyi kullanan vatandaşlarımızın trafik seyrini konforlu hale getirdik. Bu bölgemizde toplamda 1900 metre uzunluğunda 4300 ton asfalt çalışması yaptık. Amacımız tüm halkımızın rahat ve güvenli bir ulaşım deneyimi yaşamasını sağlamak. Melikgazi'mize değer katacak hizmetlerimizi bir bir hayata geçiriyor, yeni yollarımız ile ilçemize hizmet ediyoruz. Emeği geçen bütün mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum, hayırlı olsun dedi.
Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı yine Mevlana Mahallesi pazar yerinde tezgah açacak. Talas Belediyesi'nin Maharetli Eller Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi ile birlikte hayata geçirdiği Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı yine Mevlana Mahallesi pazar yerinde tezgah açacak. Yaklaşık 4 yıldır her ayın 1. ve 3. pazar günü Harman Mahallesi meydanına kurulan Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı bir ay önce ilk kez Mevlana Mahallesi Salı Pazarı'nda kurulmuştu. 18 Ağustos Pazar günü kurulacak olan pazarda el işi tekstil ürünlerinden ahşap eserlere, ev yemeklerinden süs eşyalarına kadar birçok nadide ürün satışa sunulacak. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Hürmetçi Sazlığı'nın doğal güzelliklerini keşfetmek isteyen herkesi hafta sonu bu eşsiz bölgeye davet etti. Kayseri'nin saklı cennetlerinden biri olan Hürmetçi Sazlığı, doğa severlerin ve fotoğraf tutkunlarının vazgeçilmez rotası haline geldi. Hafta sonu gezileri için ideal bir seçenek olan bu bölge, doğası ve yılkı atlarıyla büyüleyici bir atmosfer sunuyor. Gün batımında yılkı atlarının oluşturduğu görsel şölen burayı fotoğrafçılar için adeta bir cennet haline getiriyor. Özellikle yeni evlenen çiftler bu doğa harikası alanda unutulmaz anlarını ölümsüzleştiriyor. Sadece manzara değil, aynı zamanda Hürmetçi Sazlığı'nda doğal yaşamı keşfetmek, huzurlu bir hafta sonu geçirmek isteyenler de bu mekanı tercih ediyor.
Sazlıkta sabahın ilk ışıklarıyla sürü halinde otlamaya çıkan mandaların akşamüstü sazlığın suyuna girip temizlenmeleri de mutlaka izlenmesi gereken bir doğa olayı olarak öne çıkıyor. Bu manzara doğa severler ve fotoğraf tutkunları için büyük bir fırsat sunuyor. Konuya dair çeşitli açıklamalarda bulunan Başkan Bilal Özdoğan, bölgenin uluslararası öneme sahip sulak alan olarak tanımlandığını ve Avrupa, Asya, Afrika kuş göç yolu üzerinde bulunduğunu hatırlattı. Bu özelliğiyle Hürmetçi Sazlığı'nın küresel öneme sahip bir doğal miras olduğunu vurgulayan Başkan Özdoğan, Hürmetçi Sazlığı'nı ziyaret eden herkesin bu doğal mirasa sahip çıkması gerektiğinin de altını çizdi. Doğa severler ve fotoğraf tutkunları için sazlıkta gün batımında yılkı atlarının oluşturduğu görsel şölenin büyük bir çekim merkezi olduğunu belirten Başkan Özdoğan, hafta sonunda keyifli bir keşif yapmak isteyenleri bölgeye davet ederek sözlerini tamamladı. Kayseri Üniversitesi uygulamalı eğitim kapsamında bal hasadı gerçekleştirdi. Kayseri Üniversitesi Profesör Doktor Fuat Sezgin yerleşkesinde yer alan Yeşilhisar Meslek Yüksekokulu'nda uygulamalı eğitim kapsamında bal hasadı gerçekleştirildi. Yeşilhisar Meslek Yüksekokulu'nda arıcılık uygulama alanında yapılan hasada Rektör Profesör Doktor Kurtuluş Kara Mustafa, Yeşilhisar Belediye Başkanı Halit Taşyapan, protokol üyeleriyle öğretim elemanları katıldı. Kovandan paketlenmeye kadar balın tüm üretim aşamalarını yakından izleyen Rektör Profesör Doktor Kurtuluş Kara Mustafa, uygulama ve proje odaklı üniversite misyonuyla mesleki ve teknik yükseköğretimde Türkiye'nin önemli üssü haline gelen Kayseri Üniversitesi'nin eğitirken üreten, üretirken de eğiten bir üniversite olduğunu kaydetti.
Bugün buraya bal hasatını yapmak için geldik. Bizim bir tek sevdamız var, bir tek amacımız var. Uygulama ve proje odaklı olan, iş dünyasıyla bütünleşen, sürdürülebilir kalkınmaya ve bölgesel kalkınmaya destek sağlamayı kendisine misyon edinmiş olan Kayseri Üniversitemizin güçlü ve büyük Türkiye'nin daha da ileriye gidebilmesi için nitelikli insan kaynağını yetiştirmek, emeği geçen bütün herkese şükranlarımı sunuyorum.
Spor haberleriyle devam edelim. Süper Lig temsilcimiz Kayserispor'da hangi futbolcunun kaç numaralı formayı giyeceği belli oldu. Yeni sezonda 10 numara Mehdi Bourabia'nın oldu. 38 numaraysa boşta.
Süper Lig serüvenine start veren Kayserispor'da hangi futbolcunun kaç numaralı formayı giyeceği belli oldu. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten edinilen bilgilere göre yeni sezonda 10 numaralı formayı Mehdi Burabi'ye giyerken 38 numarayı ise kimse tercih etmedi. Onurcan Piri 1 numarayı, Bilal Beyazıt 25 numaralı formayı, Kartal Kayra 8 numaralı formayı, Dakıs Naz'ın 9 numaralı formayı, 10 numaralı formayı Mehdi Burabi'ye giyecek.
Türkiye Futbol Federasyonu Avrupa arenasında boy gösteren Türk takımlarının 3. hafta maçlarını tehir etti. Buna göre Trabzonspor'la Kayserispor arasında ligin 3. haftasında oynanacak müsabaka ileri bir tarihe ertelendi.
Türkiye Futbol Federasyonu bu sezon ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde ve Konferans Ligi'nde temsil eden takımların 3. hafta maçlarını ileri bir tarihe erteledi. Federasyondan yapılan açıklamada Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Başakşehir kulüplerinin Süper Lig'in 3. haftasında oynanması gereken müsabakaları ileri bir tarihe ertelediği duyuruldu. Buna göre Galatasaray, Gaziantep FK, Trabzonspor, Kayserispor ve Samsunspor, Başakşehir FK müsabakaları Futbol Federasyonu tarafından tehir edildi. Ertelenen Galatasaray Gaziantep müsabakası 24, 25, 26 Eylül tarihlerinden birinde, Trabzonspor, Kayserispor ve Samsunspor Başakşehir müsabakaları ise 17, 18 veya 19 Eylül tarihlerinde oynanacak.
Genç basketbolcu Özge Bilgin yeni sezon için Melikgazi Kayseri Basketbol takımıyla anlaştı. Özge Bilgin takıma katıldı.
Genç basketbolcu Özge Bilgin, Türkiye Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde mücadele eden Melikgazi Kayseri Basketbolu ile yeniden anlaşmaya vardı. Geçen sezon Bodrum Basketbol takımında forma giyen 20 yaşındaki genç oyuncu yeni sezonda sarı kırmızılı formayı başarıyla giymek hedefinde. Pivot mevkinde oynayan Özge Bilgin, Melikgazi Basket takımına tekrardan dönmenin gururunu yaşadığını ifade ederek, sarı kırmızılı formayı başarıyla giymek için çok çalışıp kendisine güvenenleri mahcup etmeyeceğini dile getiriyor.
Bölgesel Amatör Lig'de 2024-2025 futbol sezonu grupları belli oldu. Kayseri ekipleri Develi Gücü ve Yahyalı Spor yeni sezonda 4. grupta mücadele edecek.
Doğru olur Develi adına.
Türkiye Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lig Yürütme Kurulu 2024-2025 sezonu Bölgesel Amatör Lig gruplarını belirledi.
Şimdi Enes çekti sağına, sola tekrar çekti, şutu atıyor Osman.
76 ilden 153 takımın katılacağı Bölgesel Amatör Lig 14'lü 2 grup, 15'li 4 grup, 16'lı 3 grup ve 17'li 1 grup olmak üzere toplam 10 gruptan oluştu. Yeni sezonda Kayseri'yi temsil edecek olan Develi Gücü ve Yahyalı Spor 15 takımın mücadele edeceği 4. grupta yer aldı. Grupta Kayseri ekipleri haricinde 3 Adana, 3 Hatay, 3 Gaziantep, Kilis, Osmaniye, Niğde ve Nevşehir takımları yer alıyor. 5-6 Ekim 2024 tarihlerinde başlayacak olan 2024-2025 sezonu bal müsabakaları fikstür çekimi ise Eylül ayının ilk haftası gerçekleştirilecek.
ETV Haber Merkezi'nce hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.